Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bed Wars'ın güncelleme geldi ve harika bir karakter geldi. Buradan gördüğünüz gibi Grim Peter kiti geldi. Arkadaşlar, şuradan bir çıkalım. Bir de buraya şey geldi. F'ye basarak bunu alacağız ama alamıyoruz. Neden ben de bilmiyorum. Bunu öğrenip sizlere göstereceğim. O zaman da videosunu çekerim arkadaşlar. Burada uyarı veriyor. Sonra şöyle bir silelim baştan. Tamam arkadaşlar, su uyarı silelim. Tamam. Ama bu arada sizlere su güncellemeni de göstereceğim. Oraya tıkladığımda hem ikili moda girebiliyoruz Lucky Block'la hem dörtlü moda. Burada ise popülerde normal dörtlü mod, ikili mod ve birli tekli mod, yani tek başınıza. Şimdi Voice Only diyor. Bunu ben de bilmiyorum. Deneriz biraz sonra. Burada yok yok buna girmeyeceğim. Bu öyle yüzlü mod geldi. Bunu da göstereceğim. Dual iki ve iki, bunu biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar, o zaman ben bir Fun Lucky Blocks ikiliye girmek istiyorum. Ama bu Grim Peter kitini de göstereceğim sizlere. Böyle bir kit de gelmiş. O kit yoktu. Nasıl geldi onu da bilmiyorum. Bakalım Robux'ta mı? Aa, burada evet. Robux'u alamayacağız demektir. Burada. Şöyle bir maçımız başlasın. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her attığım videodan ilk önce siz haberdar olursunuz. Şöyle bir maçımıza başlayalım. Galiba bu arada yeni geldi arkadaşlar. Çünkü ben bilmiyorum bu haritayı. Galiba evet. yüzde yüz yeni gelmiş. Çünkü yani yoktu diye biliyorum. Ama siz ne diyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir hemen bir adamların yatağını kırmamız lazım. Şurada şey var. Açıyorum. Tamam. Bu iyi. İyi oldu bu. Şöyle bir hemen adamların yatağına doğru gidelim.
Şimdi ben onları öldürebilir miyim? Adamı yerimize çekiyorum ve öldürüyorum. Ve öldüm. Adamı öldürdüm. Şimdi ben onların yatağını kıracağım. Ama kıramadım. Gelin siz bir gelin ya. Koçum gel. Gel koçum. Gel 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 gel. Ve harika bir şekilde. Abi ben niye onunla gidemiyorum? Gel. Gel. Aşağı düştüm. Ne, yatağımızı kırdılar mı ya? Kırmışlar. Ne çabuk. Neyse. Arkadaşlar. Hatta çıkıyorum. Size diğer modları da göstermek istiyorum. Computer'da insan canını alıyoruz öldürdüğümüzde. Bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum ama biraz önce zaten adamı öldürdük ve canını aldık. Onun canı gelmiyor evet ama o hızlandırıyor sizi. Yani bir kat daha hızlandırıyor. Bu arada su yüzlü moda da göstereyim sizlere. İkili modu gösterdim yeni gelen, bir de su gelen yüzlü modu göstereceğim. Bu arada bazı arkadaşlarımız şöyle sanıyor yüz versus yüz, öyle değil arkadaşlar. Ben buna girdim. yüz tane mod oluyor. O modlarda herkes dört üç kişi falan öyle savaşıyorlar. Oyunda yüz kişi oluyor ama. Böyle. Yani biraz şimdi oyun açılınca göreceksiniz zaten. Biraz kasıyor tabii ki de. Baya çok kişi olduğu için kasıyor oyun. Yani ama bakın yukarıda gördüğünüz gibi baya çok insan var. Yani harita var. Ve her haritada da baya böyle iki üç kişi var. Yani dört kişi olamıyoruz diye biliyorum. Bakalım. Oha, yeşil takıma kaç kişi gelmiş. Yeşiller kazanır o zaman. Oyunun yapımcısı yeşillerin kazanması galiba çok istiyor. Aynen, bu kadar süre bitince olacak. Bütün herkes haritalar seçiliyor. Bu süre bitince olacaktır. Çünkü yani zor herkesin haritayı seçilmesi. Çünkü yüz kişiyiz bildiğiniz yani. Yüzlü mod da böyle bir şey arkadaşlar.
Ama yüzlü modda burada yüz yok ki.
Yüz yok evet ama bak kaç insan var. Burada yüz insan var Emir. <laughs> Yeşile bak bak yeşiller. Biz üç kişiyiz. Abi yeşillere baksan ya.
Kaç kişi?
Baya çoklar. Yani.
Yeşiller kaç kişi?
Bilmiyorum. Ama baya varlar yani.
Bakayım.
Diyebiliyorum.
Bakayım.
Ama yeşillerin yatağını şimdi biz nasıl kıracağız? dört beş kişiler. Bizim bir elmasa gitmemiz lazım. Elmas nerede şu an? Ben onu da bilmiyorum. Elmaslar tabii ortada. Ama ben bir yavaştan ben yatağını kırmaya gideceğim. Yok yok abi ya. Oyun hem çok kasıyor, oynayamıyorum.
Bakayım yeşillere. Yeşillere.
Ama yeşiller baya çok şey bak. Kaç yeşille savaşıyoruz? Haberiniz var mı sizin? Ha? Ben bir kaçayım. Ya abi aşağı düştüm. Çok hızlı olunca aşağı düşüyoruz. Düştüm ben de aşağı. Arkadaşlar söylemem, demir toplayacağım. Galiba kazanamayacağız. Yüzde yüz kazanamayacağız zaten. Yanımızdaki rakibi kırarsak aslında kazanma şeyimiz daha yüksek olur. Ama kıramıyoruz işte, sıkıntı o. Daha bir kişi yatağa anca gitti çünkü yani zor. Yani zor bayağı kazanmakta maçım. Maviler de saldırıyor. Maviler saldırırken ben de yatağı kırı, kırsam güzel olur mu? Hadi kır. Ya tam kırıyordum arkadaşlar. Yatak yatağı tam kırıyordum. Var ya. Abi ya. <laughs> Ya. Öldüm. Arkadaşlar galiba kazanamayacağız yüzde yüz. Çünkü bu maçı kazanmak bayağı zor. Bu arada yeni güncelleme de geldi. Su yukarıda böyle bir emoji işareti var ya. Ona tıklıyoruz. Böyle kafamızda resim çıkıyor. Resim artık boyayamıyoruz. O yüzden böyle çıkarabiliyoruz. Bence güzel. Yani olmuş. Bak adam da sandık çıkarıyor böyle. O resimleri burada çıkarabiliyoruz. Bence bayağı iyi.
Gönder. Şöyle hemen ben bir balta alacağım. T N T ile orayı patlatırsak baltayla direkt kırar zaten yeşilleri. Balta aldım, bir de bomba alacağım. Az kişiler, bayağı çok kişiler yani. Ya abi nasıl ya? Her şey gitti. T N T gitti o kadar. Bakın herkes birbirlerine saldırıyor. Yatağımız hala kırılmadı ama. Yatak kırılması da çok zor bu haritada. Yani bayağı uzun sürer bu. Arkadaşlar. Yani bayağı uzun sürecek bu. Bu. O zaman video da çok uzun sürecek demektir. O zaman ben bir, burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yeni güncelleme bu kadar da, yeni gelen karakter de bu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yanında iki tane video var. Sağdaki videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Soldaki videoyu izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar bay bay.